Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta tuzak nasıl yapılır onu göstereceğim. Gerekli malzemeleri ben size hemen buradan göstereyim. Bir TNT. Sonra aşağıdan bundan adını tam okuyamıyorum. Sonra şuradan bundan alacağız, yerler gözükmesin diye. Şimdi kazalım yerleri arkadaşlar. Evet, kazdık. Altlara böyle TNT'leri yerleştirip üstleri böyle kapat. Evet. Şuraya böyle bir tane bundan eklediğimiz an şimdi deneyelim arkadaşlar. Evet. Patlayacak. Evet, patladı arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi böyle oluyor arkadaşlar. Videoma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.